Aslen öğretmen olan Ülkücü Camia'nın efsane ismi Ozan Arif Şirin, 13 Şubat 2019 tarihinde doğduğu şehir olan Samsun'da 70 yaşında Hakk'a yürüdü. Yaşadığı müddetçe hakkı söyledi, gerçekleri haykırdı, doğru bildiği yoldan şaşmadı. Uzun yıllar Almanya'da yaşadı. Allah rahmet eylesin, ruhu şad, mekanı cennet olsun. Ozan Arif'in yazdığı yüzlerce, binlerce şiiri ve bestelediği eserleri vardır. Onlardan birisi ve kendi hayatını anlatan en önemli şiirlerden C-5 şiiri. Hakim bey, hakim bey, bütün dünyamı yıkarak yaptılar benim sorgumu. C-5 denen yere gözleri bağlı, tıkarak yaptılar benim sorgumu. Savcının ağzından şu okunanlar, benim suçum değil hep yalan bunlar. Dövdüler hakim bey, ağzımdan kanlar, akarak yaptılar benim sorgumu. Düştüm ki bir sürü Moskov piçine, biri de demedi bunun suçu ne? Tabancayı ta ağzımın içine sokarak yaptılar benim sorgumu. Döve döve işettiler altıma, bayıldıkça sarıldılar hortuma, ıslatıp ıslatıp tekrar sırtıma çıkarak yaptılar benim sorgumu. Kimi vurdu, kimi baktı seyrime, cop izleri oluk oldu böğrüme, sigaranın ateşiyle bağrıma çökerek yaptılar benim sorgumu. Kimi şarap içti, kimisi rakı, karma karış oldu her türlü koku, döverek pisletip ağzıma boku, dökerek yaptılar benim sorgumu. Jileti vurdular ileri geri, dilim dilim oldu yarıldı deri, yarılan yere tuzu biberi ekerek yaptılar benim sorgumu. Tırnağım söküldü kerpeten ile, C5'ler konuşsa gelse de dile, su diye yalvardım hep güle güle, bakarak yaptılar benim sorgumu. Şişe ile zorladılar gıçımı, tuzlu su verdiler yaktı içimi. Derisinden kopanaca saçımı çekerek yaptılar benim sorgumu. Allahsız, kitapsız 8-10 ayı, suçsuzum dedikçe vurdu sopayı, burnuma soktular tornavidayı, bükerek yaptılar benim sorgumu.
Biri bu soyerde domuzun dölü, sesinden tanıdım değilim deli, tenasil uzvuma ceryanlı teli, takarak yaptılar benim sorgumu. Hakim bey, erkeklik kalmadı daha. Ölem diye çok yalvardım Allah'a, avuç içlerimden tutup çarmıha, çakarak yaptılar benim sorgumu. Babamı almaya eve geldiler, anama avradıma neler ettiler, çocuğun boğazından tuttular, sıkarak yaptılar benim sorgumu. Yavrumu görünce çıldırdım dedim, ne derseniz kabul saldırdım dedim, Atatürk'ü bile öldürdüm dedim, yakarak yaptılar benim sorgumu. Ozan Arif anlatamaz kaygımı, yitirdim kanuna olan saygımı, velhasıl devlete güven duygumu, sökerek yaptılar benim sorgumu. Evet, yapılan sorgular dün de böyleydi, bugün de böyle, İnşallah yarın böyle olmaz diye dua edelim vatanımızın demokratik adımları en hızlı şekilde atması temennisiyle. Ozan Arif büyük şair, büyük dava adamı. 2 sene evvel 2019 Şubat'ında Hakk'ın rahmetine kavuştu 70 yaşında. Mekanı cennet, komşusu Resul-i Ekrem Efendimiz olsun sallallahu aleyhi ve sellem. Doğru bildiği yoldan şaşmayan, kesinlikle gücün karşısında eğilmeyen, hakkı dürüstçe söyleyen böyle yiğit insanlara her zaman için ihtiyacımız var millet olarak. Allah ebeden razı olsun, gani gani rahmet eylesin, mekanı cenneti âlâ olsun.